Şanlı bir görev verdik nereye atlatacaksın diye işaretlemiyorsun sen de. Vodkacı ben sana güveniyorum. Kafan güzel değilse seninle beraber atlayacağım gel. Oğlum ben atlatıyorsam işaret niye koyuyorsunuz? üçte dört numara kaldırın bir işaretleri. Bak uçak şey benim. Tamam ben atlatacağım. Lider benim. Ben ne diyorsam o. Kaldır dört numara sen de kaldır işaretini ha. Böyle akıllı olun. Tamam, bundan sonra bu takımın kaptanı benim. Bana göre hareket edeceğiniz. Ben sana ne dedim? Bak üç numara. Ben sana ne dedim? Takım kaptanı benim demedim mi? Bak orada bak bot var. Koş.
Mark
Koş üç numara koş. Bak karşıda bot var. üç numara koşsana bot var lan şu karşıda.
Watch out! Watch out!
Adamın deseni varmış. Adamın deseni var. Adamın deseni var. Deseni adam. Versene adamı bir deseni diye hava atan bir. Bizi fakir fakir gezdiriyor.
YouTube'dan çok iyi para kazanılıyor.
Allah Allah.
Ya.
Kanka orada da ben biraz her like bir lira mı?
Her like bir lira. Düşünsene. Evet. Her abone de bir lira.
Allah.
Benim TikTok'tan TikTok'tan kazandığım toplam gelir e, kaç liraydı? Benim otuz bin liraydı toplam gelir.
otuz bin lira nasıl kazandın? İzlenmeye mi verdi o kadar parayı?
İzlenme, beğeniye, takibe.
Allah Kur'an çarpsın yalan söylüyor. Yemin ederim yalan söylüyor. Allah çarpsın yalan söylüyor. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoların devamı için sizlerin destekleri gerçekten çok önemli. Biliyorum ki bu emeklerimin karşılığını siz değerli dostlar vereceksiniz. Paylaşıp yorum yapan, destek veren herkesten Allah razı olsun. Hadi videoya geçelim. üç numaranın sesini kapattım ya. Acayip çok ses geliyor ya. Arkada adam düğünde mi, pavyonda mı? dört numara nereye atlatacağım? Bir işaretle, sana görev verdik. Güzel bir şanlı bir görev verdik nereye atlatacaksın diye işaretlemiyorsun sen de. Vodkacı ben sana güveniyorum. Kafan güzel değilse seninle beraber atlayacağım. Gel.
Yok ben atlatamıyorum ya.
Gel ben atlatırım seni gel. Gel ben herkesten daha iyi atlatırım. Dostum gel. Gel bak bana güven. Sen şimdi atlatırsın. Adamları böyle aşağıda aşağıda bırakırsın. Kalırız. İkiye mi atlayayım? Emin misiniz? Son kararınız mı?
İ- İkinciyi atla ya.
Tamam şu.
Daha sakin.
Oğlum ben atlatıyorsam işaret niye koyuyorsunuz? üçte dört numara kaldırın bir işaretleri. Bak uçak şey benim. Tamam ben atlatacağım. Lider benim. Ben ne diyorsam o. Kaldır dört numara sen de kaldır işaretini ha. Böyle akıllı olun.
Ses nasıl geliyor?
Sesini iyi. Lider bensem ben atlatacağım. Ha işareti de ben koyacağım. Kaldırsan oğlum işareti, yine işaret koydu. Tamam bundan sonra bu takımın kaptanı benim. Bana göre hareket edeceğiniz. O nereye? O, o kimdi lan? Oğlum aşağı gitmesin adam. Ha? Silah bulun bizim adamlara çabuk.
I need a weapon. Marked a location.
Şuraya adam atladı. Oraya gitme dört numara.
Gelin la burada silah var koş.
I got supplies.
O
Koşun la be la be gelin la burada silah var lan niye geziyorsunuz bu?
I got supplies.
Tamam neyse ben aldım bu silah. Adam bana sıkıyor la.
bot var mı?
I need a weapon.
Adam bana sıkıyor la. Gelin gelin cortlatmasınlar gel.
Mermi yok ya.
Gel ne mermisi lazımsa ben sana vereceğim gel. Cortlattım orada birini.
beş elli altı lazım da.
Al beş elli altı ben bırakıyorum buraya gel. Bak bıraktım buraya yetmiş tane. İleride çocuklarını anlatırsın, tamam mı?
I got supplies.
Gel. Üç al. Neyse alsın ben.
Tamam. Bak tamamen strateji taktiksel oynuyoruz. Gelin bana. Yaklaşın yanıma. Gelin arkama. Arkamda toplanın. La oğlum. Adam bana sıkıyor. Adam burada. Bak önümde.
Arkadan adam sıkıyor arkadan.
Arkayı bir bırakın kanka, dur bir yavaş yavaş. Tamamen taktiksel. Ben ne diyorum, taktiksel oynayacaksınız.
Dört arkada, oradan adam sıkıyor, oradan adam sıkıyor.
He? Adamsın lan. Oğlum bu çocuk hile herhalde ha. Geldi. Yakın ses var. Ananı satayım. Koşun lan. Tamam al. Gitmeyin la, gitmeyin la. Adam da adam da üç baygın verdi la. Gitmeyin tamam.
İki kişi, iki kişi.
Kaldırırsın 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 kaldırırsın. La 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 la. Olsun. Olsun la. dört numara. dört numara aşağıda bütün botları sana salacağım la. Vallahi helal olsun ha. Vallahi helal olsun. Senle, senle gurur duydum. Aşağıda bütün botlar senin la. Vallahi ananın ak sütü gibi helal olsun o botlar sana. Arkadaşlar like atıp yorum yapan herkesten Allah razı olsun. Destek veren vermeyen herkesten Allah razı olsun. Bu takım güzel kafa. Bunlarla beraber öyle gır gır goy goy şamata yaparız. Bütün botları sana salacağım kardeşim ben. Sen bunu alma. üç numara konuşuyor mu vodkacı?
Buyur.
üç numara konuşuyor mu? Gel la, dört numara geliyor mu buraya? dört numara gel bak, burada bot var. Bak burada bot var. dört numara gel.
Watch out.
Oy dört numara dört yüz metre. Oyalayayım mı?
Okay.
Hadi oyalıyorum gel. Hadi gel. Gel botları oyalıyorum hadi gel.
Bana çek bana.
Sana çekemem, beni vurur o. Ben ben böyle salak, ben biraz salağım bu konuda, ben çekemem. Ben onları bilmiyorum. Gel işte bot burada bir yerde.
Marked a location.
Geliyorum.
üç numara vurma bak, gebertirim. dört numaranın o bot. üç numara gel buraya.
Numara vurma bak gebertirim. Dört numaranın o bot. Üç numara gel buraya.
Geliyorum, az kaldı.
Bak vurdu la.
Bak vurdu la.
Oğlum niye vurdun la adamın şeyini?
Ya
Oğlum niye vurdun la adamın şeyini?
salak çünkü.
Vurma oğlum lan.
Vurma oğlum la.
Oğlum benim için her kilo önemli. Taç olacağım. Taş, taç, taç.
Adam taç olacak taç. Burada bir tane daha var bak bot.
Beynine girmiyor ki.
Bunda bir tane daha var bak bot.
Tamam. Onu da vururuz.
Ben de Fatih olacağım.
Bak.
Fatih Fatih.
Aynen aynen Fatih oynuyor.
Vurma oğlum. Oğlum bak oğlum dur bak bak bir tane o vursun bir tane tabii sen bunu vurma bak.
Vurma oğlum. Sen bunu vursun bir tane sen.
Bir sen bir o.
Sen bunu vurma bak. Bir sen bir o.
Bak vurma bunu. Gel yanıma gel. Gel bak burada önümüzde bak.
Marked a location.
Ha vurdun mu? Tamam. Sırayla oğlum kavga etmeyin. Bak beni patlatacak bak. Gel ikimiz beraber patlayalım oğlum, ben patlamaktan korkmam ki. Gel. Ben sana ne dedim? Bak üç numara. Ben sana ne dedim? Takım kaptanı benim demedim mi?
Takım kaptanı benim demedim mi?
Bak orada bak bot var. Koş.
Mark.
Koş üç numara koş bak karşıda bot var. üç numara
Watch out.
Numara
koşsana bot var lan şu
Watch
koş bak karşı
karşıda.
out.
bot var. Üç numara koşsana bot var lan şu karşıda.
Marked a location. Marked a location.
Böyle akıllı oluyor bak. Ben, ben, ben adaletli bir kaptanım.
Böyle akıllı olur. Ben ben adaletli bir kaptanım.
dört numara sesini kapat, yankı yapıyor. Yemin ediyorum diyafondan bağırıyormuşum gibi geliyor.
Dört numara sesini kapat yankı yapıyor. Yemin ederim.
Şu dört numarayı da al. Var ya bak dört numara hep bizden ayrı oynuyor. Ta, böyle taç, böyle gidersen taç olmayacaksın, elmas olacaksın dört numara.
Sen desen var desen. Desen var lan. Desen var desen desen.
Adamın deseni varmış. Adamın deseni var. Adamın deseni var deseni adam. Versene adamı bir deseni diyeceksin hava atan bir. Ya ha ver şimdi şeye. He sen sür tamam. Bizi fakir fakir gezdiriyor.
Bu benim yan hesabım. Bu benim yan hesabım. Bu benim yan hesabım.
Oğlum bir var bir yan.
Ya, ya.
Kimin yan hesabı?
Konteynerlara git, konteynerlara gitmedi.
Yani
Ben buna troll için giriyordum ama öyle kullan kullanmıyorum fazla troll artık.
Sen yayıncı falan mısın?
Yayın değil. Yayın değil. TikToker ya.
TikToker mısın? Sen TikToker mısın la üç numara? Vallahi ka- kaç bin abonen var? elli dokuz bin mi abonen var senin?
Yok, elli bin civarı. elli iki bin falan.
İyi, iyi, iyi. Troll videosu falan mı çekiyorsun kanka?
Need something?
Troll, ses değiştirme falan programlar var.
Hmm, çok iyiymiş ya. Ben de çekiyordum da bir ara bıraktım ya.
Ya vallahi emeğinin karşılığını alamıyorum.
Aynen emeğinin karşılığını alamıyorsun. Doğru söylüyorsun kardeşim. Benim yedi yüz tane abonem vardı. Yükselmiyorlardı. Abone olun diyordum çıkıyorlardı. Takip edin diyordum etmiyorlardı.
Ben hem ben hem lokantada garsonluk yapıyorum hem de şey yapıyorum. TikTok falan çekiyorum.
İyi.
Hepsini yetiştirmeye çalışıyorum. İşte emeğinin karşılığını alamayınca insan soğuyor.
Aynen. Tüh.
Zaten iki aydır falan video atmıyorum.
Ya anladım. Ben de çekiyordum. Öyle yedi yüz abonem oldu. Ben de bıraktım TikTok. YouTube'da çekiyordum ben. Ama şu YouTube'a bak çek, başlayacağım tekrardan. YouTube çekmeye tekrardan başlayacağım.
YouTube'dan çok iyi para kazanılıyor.
Allah Allah.
Ya.
Kanka orada da ben biraz her like bir lira mı?
Her like bir lira. Düşünsene.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Evet. Her abone de bir lira.
Allah. Yemin ediyorum yalan söylüyor. Öyle bir şey yok. Vallahi Kur'an çarpsa öyle bir şey yok.
Diyelim bir milyon abonen var. bir milyon lira. Her videona diyelim on bin like geldi.
Aha.
on bin lira. Temiz bence.
Allah Allah.
Abi sen sanki benimle taşak geçiyorsun ama.
Karşı diyen var mı?
Yok kanka ben estağfurullah ne sen benim kardeşim yaşındasın. Niye taşak geçeyim seninle?
I got supplies.
Yok her like bir, bir lira dedin, her abone bir lira dedin ya. Benim bir tane YouTuber arkadaşım var. Öyle değil dedi bana.
Vallahi yayıncılar öyle kazanıyor. Ben bilmiyorum. Tugay Gök var ya YouTube'da, Tugay Gök.
Tugay Gök evet.
Biliyor musun onu?
Ha biliyorum, Tugay'ı tanıyorum.
Ya ben onun dört yıllık fanıyım işte. O yüzden ben de öyle yaptım.
He, Tugay Gök mü öyle diyor? Öyle mi kazanıyormuş o çocuk?
Yo, Tugay Gök kimse, hiçbir YouTuber bahsetmez de ben biliyorum yani bir lira kazanıyorlar her like'tan.
Like başına bir lira. Allah Allah.
Aa ben öleceğim ha. Arkadaşın kaç lira kazanıyormuş like başı?
Valla arkadaşım günlük kırk lira falan kazanıyor.
E, videolarına ne kadar like geliyor ki onun?
Valla videolarına beş yüz, bin öyle geliyor.
Kaç abonesi var?
Valla yirmi altı bin abonesi var.
Ya bilmiyorum ama yani benim bildiğim o.
Demek Gavat günlük hani yirmi altı bin abonesi var.
YouTuber'ların
O zaman o çocuk aylık yirmi altı yirmi yedi bin kazanıyor öyle mi?
bir de bunlar aylık gelirli oluyor toplam. Aynen. Tugay Gök diyelim her gün her gün bir video atsa, bir videosuna en kötü diyelim on bin like gelse kaç yapar ayda?
Allah. Allah Allah.
Ayda otuz üç yüz bin mi yapıyor?
Olan geliyor beyler.
on bin like gelse on bin lira kazanır senin dediğin hesabına göre. yüz bin like gelse her ay.
Yok, aylık kazanıyorlar işte.
Allah Allah.
Aylık kazanıyorlar.
Fazladan üç veya altı.
Bak mesela sen internet kafede misin şu anda?
Marked a location.
Şu araca geçelim ya.
Marked a location.
Arkadaşım istedi diye geldim. O Valorant girdi de ben dedim P U B G gideceğim.
Ha, tamam.
Anladım, anladım. Mesela bak şey yap. Mesela YouTube'a bir Rohan yaz. Arkadaşım o.
Ruhan.
Aha.
Marked a loc.
Ben benim TikTok'tan TikTok'tan kazandığım toplam gelir e, kaç liraydı benim? otuz bin liraydı toplam gelir. on, on beş bine bilgisayar dizdim evime.
Aha.
Gerisini, gerisini P U B G hesabıma yatırdım, o özel hesabıma, kendi hesabıma.
Ha, kendi hesabın nasıl, dolu mu?
Dolu, fazla bir şey yok. on beş bin liraya zaten fazla bir şey alamazsın.
otuz bin lira nasıl kazandın? İzlenmeye mi verdi o kadar parayı?
İzlenme, beğeniye, takibe.
Allah Kur'an çarpsın yalan söylüyor. Yemin ederim yalan söylüyor. Allah çarpsın yalan söylüyor. Vallahi hangi izlenmeye, beğeniye, like'a para alır bu kadar? Vallahi yalan çocuk ya. Bak buralarda adamlar olabilir kanka. otuz yedi kişi var.
Sıkıntı yok ya. Ama sen bana bir hile dedim, ben alındım.
Yok, hile mi dedim?
Gel koşalım gel.
<laughs> Hile dedin ya.
Çok bizimkiler onlar.
Araba geliyor.
Yok sen iyi oynuyorsun diye hile dedim herhalde.
Araba geliyor. Bizimkiler değil.
Ha bizimkiler değilmiş onlar.
Ya araç bulursak gelir.
Bak bir daha yedi.
Biz sıkıntı var. Şurada olabilir ya.
Biri bayıldı.
Garaj vardı.
Hadi ya. Burada da. Neyse biraz oynayalım onlarla kanka. Biraz kaskı maskı bir parçalayalım onların.
Bak yine çıkartacak bak. Bu dayanamaz bak. Tekrardan kaldıracak kafayı bak. Ya oğlum niye sen kafa...
Motor var burada.
Ya niye akıllı kaldırmıyorsun kafayı?
Görmedim ki adamı ya.
Bak adam sağdaki Toki'de. Bak şimdi kafaya bak, A V M nasıl şey M yirmi dört nasıl bayacağım bak onu. Bak bak öyle bakılır mı? O pencereden öyle bakılır mı? Hadi.
Kaskımı götürdü benim, kaskım yok.
Ben de onun kaskını götürdüm. Biraz oynayalım burada. Dur dur kanka. Gitme gitme.
Ya benim bunları rushlamam lazım ya. Çok boş yapıyorlar.
Ya boş ver, rushlama da biraz kasklarını maslarını alalım bekle. Biraz oynayalım bak, böyle zevkli.
Aldın zaten, adamın kaskı gitti şu an.
Boş ver, bir daha alır o. Onun parası vardır. Demek her beğeni, her like'a bir lira kazanıyor ya. Kavat lan bunlar. Bak bana söylemiyorlar. Ben de diyorum kardeşim pavyona gidelim diyorum. Yok param yok.
Bina.
Yo en baş binayı rushladılar ya.
Marked a location.
Kafaladılar o binayı da. Şu binayı kafaladılar.
Watch out!
Bagiler dursun, bir sonraki alana göre hareket ederiz ya.
Dursun bir sonraki alana göre hareket edelim.
Birisi, birisi bunları rushlayalım, bunları rushlayalım ya. Kaskları falan yok ya.
Yo onlar toplandılar kanka, hepsini almışlardır.
Yo onlar toplandılar kanka, hepsini almışlardı.
Uğraşmaktan, uğraşmak, uğraşmaktan sıkıldım, sıhhiyem yok.
Bak burada adamlar burada. Bak şuradaki köşede bir yerde adam var.
Marked a location. Marked a location.
Yo
Köşede bir yerde.
Marked a location.
şuraya kalkan kurdular.
Bak bak oradalar.
Watch out!
Yo şuraya katta biri.
Ara buggy, buggy.
Şu ikinci katta biri.
Buggy geçiyor şuradan.
Marked a location.
Oradan buggy geçiyor.
Marked a location. Marked a location.
Baydım.
Watch out!
Keskin nişancım yok ki ya.
Onlar bir daha şey yaptılar ya.
Nişancım yok ki ya.
Onlar bir daha şey yaptılar ya.
Ya rushlayak ya, ben
Ya uğraştım.
Hadi rushlayalım, yürüyün yürüyün, rushlayalım hadi yürüyün.
rushlayak ya, ben rushlıyorum.
Başlasana.
Rushlayalım yürüyün.
Uğraşamam. Aha o bize rushladı.
Gelen var.
Kim rushladı size?
Biri düştü. Üç kişiler.
Eyvah ben çıktım lan oradan.
Ben bayıldım. Beni yaktı. Acil bana gelin. Biri bana gelsin, biri bana gelsin. Dört numara beni tutsana.
Adamlar burada. İki baygın var. Bitir bitir bitir.
Hadi.
Bir numara abi gelsene.
Ben var ben Tökilerdeyim. Ben buradan geçerken beni vururlar.
İki baygın vardı. Çabuk tarayın çabuk.
Ben gelemem size ya. Yok gelemem.
Hala o arabadalar mı?
Size gelmeye çalışacağım.
Geliyorum size. Vay anasına ya. Bizim vodkacıydılar ya. Geldim.
Abi direkt bana gelsene.
Bir bomba salla. Bitir bitir hemen. Hemen bitir. İki baygın.
Gel.
Abi çabuk gel ölüm. Kitim vardır.
Arkadan da geliyorlar.
Zırhım yok.
Al.
Helal.
Ölme sakın dört numara.
Buz saldım sana. Buz saldım oraya sana.
Bitti mi? Tamam abi aldım. Yukarıda adamlar var, onlar sıkıyor bizi.
Sıksın, burada kalkanlar var. Onlar sıksın, onların sıkıntısı yok.
Oo arkada da var.
Nerede arkada? Arkada yok ya. Onlar alan dışından sıkıyorlar.
Abi acil tutun, ölüyorum. Acil tutun.
Sen nasıl düşüyorsun ya? Bir git şu, şunu bir al.
Öldüm öldüm.
Oğlum ya sen nasıl düşüyorsun ya yine?
Öldüm. Arkadan geldiler.
Ona da vurdum. O da baygın. Orada iki baygınları var şurada.
Sıkıntı, sıkıntı yok kanka.
Marked a location.
Bak iki baygın var o arkada. Ağacın arkasında. Oğlum ya kit mit hiçbir şey yok. Bizim var ya buradan.
Siz bana siz bana oynamak istiyorsanız arkadaşlık atsanıza.
İyi oyunlar.
Bak YouTube'dan Rohan kanalına abone ol, tamam mı?
Tamam. Beni ekleyecek misiniz?
Her beğeni bir lira falan değil. Hadi. Hadi. Kaldılar değil mi onlar? Bunları bir alayım. Dur halledeceğiz. Bunu alma bir hele. Yanıyorlar. Bizim buggy yok değil mi burada? Yok. Kulübeyi almam lazım. Gel gel bana koş, bana koş. Gel gel Eno. Dost koş. Gel gel, bırak orayı, bırak orayı, gel yanıma. Bayılma bak, Toki binaya bayılma. <laughs> Allah. <laughs> Cover'lı gelsen gibi kalkan malkan sis mi satsan. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.